It have been quick and easy.
Ben ne indireyim ki?
Merhaba arkadaşlar. Bugün Frotl ne Commando'dayız. Frotl ne Commando'da oyun oynayacağız. Arkadaşlarımla beraber Ali Arda İrfan var. Şu anda yanımda beraber Frotl ne Commando oynayacağız. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Ses gelmiyor sanırım. <laughs> İlk önce eğitime geldik.
Sen daha yeni mi indirdin? Sen daha yeni mi indirdin?
Daha yeni indirdim. Gel gel.
Abi ben de indireceğim lan bunu.
Ah, headshot'tan vurduk ki atışımız güzel oldu. Gel gel gel.
Söyle.
Gel gel gel. Gel gel.
Aa, sen nasıl çekiyor?
Gel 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 gel.
Neyle çekiyorsun? Ben seni neyle çekiyorsan indireyim lan.
Mobizen diye bir tane uygulama var, onu indir Arda. Sonra seninle çekeriz.
Sen neden çökmüyorsun yere? Çökme şeyi yok mu senin?
Ne? Ya varacak daha eğitimdeyiz İrfan. Gel gel fark yap. Baba gel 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 gel.
Hangisi abi?
Gel.
Mobizen.
Mobizen tamam. Ara yaz. Ara. Tamam çöktüm. Ha, mermiyi değiştirecekmişim.
Şunlar var.
Aha bak şunu indir.
Birinciye.
Aha birinciye.
O ne?
Abim bir yerden tarıyor ama kim tarıyor? Oo, uf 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 uf.
Canı çok az kaldı ya.
Uf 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 uf. Kötü hasar yedik arkadaşlar.
Hadi lan hadi.
Bak hani.
Bak taramalı. Gel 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 gel.
Sık sık sık.
Ben de
Tamam abi iniyor.
Vur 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 vur.
İniyor ama abi internet o kadar hızlı ki şu an.
Ben İşte dedim ya güzel.
Oyunun adı ne abi? Oynadığın oyunun adı?
Frotl ne Commando. İndir ya.
Tamam. Onu da indireyim.
Güzel güzel. Ha, orada bir tane daha keko varmış.
Neydi?
Keko. Frotl ne Commando.
Linia. Ulan şey ne?
Yes be, kazandık.
Frot.
Lan niye?
Frotlaniye.
ben geri indirdim.
Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika.
Çıktı burada. Frotlania.
Komando bak. Burada Frotl ne Commando var. İşte böyle diziliyor.
Hangisi Frotlania Komando 2 mi 1 mi?
Ne? Şunu indir.
Bir.
Bu.
Evet.
Evet. Bir o.
Hadi yüklen baba.
Tamam.
İki de var onun değil mi?
Üçü de var.
Bakalım.
Tamam hadi kabul ettik. Hadi be. Büyük bir uygulama dedi bu.
Heh, başladık.
Şimdi sizin hepinizi sileceğim. Bu istemiyorum abi.
Oo, keskin nişan silahı.
İğrenç oyunlar.
<laughs> Hani onu silecektin?
Sileceğim.
Hangi bölümü yapsak ki? Şu ilk baştaki Sparshot.
Başla bakalım. Hadi lan seyircileri bekletme.
Tamam, başlatıyoruz. Sen bekle bir, ben nasıl yap?
Biliyoruz.
Ay, altınları biliyoruz ya. Bunlara gerek yok. Bunu biliyoruz zaten. Anam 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 keskin nişancıya bak.
Aynen.
Ama bak var ya.
Ben keskin nişancıyla bir keresinde vuruldum.
Anam abi vurdu vallahi.
Ben keskin nişancıyla vuruldum.
Silah ne uzun lan.
Ta 45 canım kaldı benim 45. Aha keskin.
Şat. Uuu. Tam da kalpten ha.
Headshot deneyim burada.
Kalpten kalpten. Eşat değil de kalpten. Nerede Keko var? Keko.
Sen de Walking Dead'i indirdin mi tabletine?
Aa, indirmedim.
Ben indirdim. İğrenç indirme. Ben indirmiştim.
Nerede ya bu Keko? Gel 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 gel. Keko gel gel gel.
Küfür etme lan. Keko de sadece.
Keko dedim ki. Başka bir şey demedim. Küfür etmem.
Yana gel, yanda oluyor onların bazıları.
Hayır, ben gidelim.
Abi internet azaldı.
Aa gel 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 gel. Çocuk onam onam onam. İki tane keskin nişan.
İki tane keskin nişancı var.
Oo.
Lazer mi?
Evet.
Aynen.
Evet.
Uy da vurduk.
Ben bir keresinde keskin nişancıyla vuruldum. 45 canım kaldı.
Gel gel. Tam domuzdan bir süper vurdum.
Hani
Abi buna mı harcayacağız ya, harcamasak? Çak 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 çak. Müzik. Çat kazandı.
Abi internet azaldı.
ben bu silahı sadece keskin nişancı.
Abi oturma odasına git. Orada daha da iyi çekiyor. Hadi bakalım ikinci bölümü o. Ünlem işareti var onun.
Rahib Al-Kassan, former general with the reliable intel who appears to have ties to the Khan family.
Ben bu bölümü geçtim.
He's going to find out you don't cross us. If you do, we cross our T's and put a dot between the I's, or two dots on a good day.
Tamam başlayalım.
Gerizekalı tablet ne yapmış biliyor musun?
Ne yapmış?
İdilcan'a değil de gitmiş turuncu net Alaşehir 8'e bağlanmış.
<laughs> Allah Allah.
2 çekiyordu.
Neyse biz başlayalım da.
Siz başlayın hadi.
Seyircilere şey yapmayalım.
Uzatma hadi işi.
Sen şimdi seyircilerle mi konuşuyorsun kendin?
Hı. Kendi kendine değil.
Anam anam bu mu? Uy uy uy. Taradılar abi taradılar. Abi başka bir tane silah yok mu lan burada?
Şimdi seni bunu oynayanlar görüyor mu?
Ne? Hayır. Anam geliyor geliyor geliyor.
Bomba geliyor.
Oo. Ucuz patlattık.
Bak mermim bittiğinde alta eğil bence. Ben öyle yapıyorum. Bomba gelecek.
Anam. Abi ya bu bölüm çok zor.
Ben geçtim ilk.
Hadi be. Hadi be.
Benim az bir bölümüm kalmıştı, ondan sonra sildim.
Abi komando atıyor vallahi. Abi ne yapacağım? Başka bir çözümüm yok.
Oo, güzel vurdum, ilk şeyini vurdum. O tamam.
Geçtim.
<laughs>
Aha geçmedim daha.
Geçtim geçtim bak. Mission complete bastı.
Ama bir tane daha.
Abi ya.
Orada adam çıktıymıştı.
Hani ben Mobizen Your Android Ivory indiriyorum ya.
Olsun ya, güzel yine de. Hı.
64'te kaldı bu. Gitmiyor.
O İnternet şey olmuş diyor bak.
Bak gördün mü?
Bir tane. Bak ikisi birlikten inince
Heh, tamam.
Heh, tamam.
kasıyor biraz.
Bunu yaptık arkadaşlar. Bakalım şimdi öbür bölüme bakalım. Uy.
Ben şu oyunu sildim. Şimdi eksi birlikte yavaş olmasın diye.
Aynen yavaş oluyor.
Abi bizim seslerimiz kayıda geçiyor mu?
Geçiyor geçiyor. <laughs> Merak etme. <laughs>
Ben bu silahı aldım.
Arkadaşlar bu yayınımızı burada bitiriyoruz.
Aa pardon almadım.
Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Tamam, bitti mi?
Evet.
İzleyelim mi? Yine mi baş?